Hava sıcaklığı on iki on üç derecelerde. Açık bir güneşli bir hava var. Bu güneşli havada eğer mümkünse arıları daraltmak gerekir. Bu, biz buna ikinci daraltma, baharın ilk daraltması diyoruz. Zaten burada bal kalmamış neredeyse. Bunu silkeledik. İkinci bakacağımız çıta. Bunda ne var? Bunda arı yoğunluğu var. Bal da var. Ama yine de biz bunu da alacağız. Şurada balın olduğunu görüyoruz. Arının olduğunu görüyoruz. Biz bunda bal da var, arı da var. Dolayısıyla bunu bu şekilde bıraktık. Daha sonra sol tarafa bakıyoruz. Kenarlardan daraltma yapıyoruz. Bize göre sol taraf bal var, arı az. Bunu şimdilik koyalım. Eğer varsa ortalardan boş çıta alacağız. Bunda arı yoğunluğu az. Boş çıta arıyoruz şimdi. Ortalarda eğer boş çıta varsa, bal azalmış ise o çıtaları alıp balı çok olan çıtalarla yer değiştireceğiz. Evet, burada da bal fena değil. Şuna bakalım. Evet, bunda da arı ve bal fena değil. Kapalı yavru mevcut. Kapalı yavru da var. Biz bunu sadece sağdan, bize göre sağdan iki çıta alıp daraltacağız. Şu şekilde silkeledik. Bunu da silkeledik. Bunda arı yoğunluğu fena değil. Bu kalacak. Bal az olduğu için bunu silkeledik. Şu taraftan daralttık. Şu taraftan da daralttık. Temiz petekleri şu şekilde şuraya koyduk. Boş çıtaları da almış olduk. Bal olan bazı çıtaları buraya koyduk. bir, iki, üç, dört, beş çıtaya düşürmüş olduk bu arıyı. Çuvalla Sarmış olduğumuz straforu da koyduk. Oksalik asit. Her ne kadar arıda hareket olsa da oksalik asit arının çoğunluğu içeride olduğundan dolayı işe yarayacaktır. Arının çoğu içeride çünkü. Bu işlemleri çok hızlı bir şekilde yapıyoruz çünkü taze yumurta var, kapalı yavru var. Arıyı üşütmeden en kısa şekilde bunu yapmaya gayret ediyoruz. Bu taraftaki çıtalarda güvelenme olmaz. Çünkü arı bu tarafa da geçebilecek durumda şimdi. Arının geçtiği yerde, gelip gittiği yerde güvelenme olmaz. En kısa sürede buna kekle verirsek artık bu arının yavaş yavaş bahar hazırlığı başlamış olacak.